Bugün Okçuluk Festivali'nin son günü, kapanış konseri. Ve bu konseri biz veriyoruz. Çok mutluyum onun için. Öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Saatçi, Sayın Kaymakam Beyimiz <laughs> Serdar Kartal, değil mi? Yanlış söylemiyorum. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiniz. Bizim de programımız yoğun bayağı. Ama hiç kırmak istemedik ve burada olduğumuz için de çok mutluyuz arkadaşlarımla. İnşallah çok güzel türküler söyleyeceğiz hep birlikte. <laughs> Bu bir başlangıç olsun. Bizler için, hepimiz için bir başlangıç olsun. İnşallah yine yeni konserler veririz bu meydanlarda. Diyerek başlıyoruz. Çok sözü uzatmaya gerek yok. Haydi! Haydi eller! Denizin dibinde Hatça demirden evler, ak gerdanın üstünde de çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolunda eyleyen dilber. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolunda eyleyen dilber. Hadi beraber. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatçamı görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatçamı görenler anam sevdalanıyor. Haydi.